Evet değerli seyirciler, arkadaşlar, merhaba, ben Murat Bozdoğan. Sırbistan'dan kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Bugün e, Nice Hotel'deyiz. Beni takip edenler canlı yayında biliyorlar. Dün akşam Sıla yolundan buraya Sırbistan'a e, Nice Hotel'e e, geldim ve burada konakladım. Saat erken, şimdi kalktım. Kahvaltımı yapıp yola devam edeceğim. Arkadaşlar bu videomda size Nice Hotel'i tanıtmak istiyorum. Odalar standart. Hatta burada bir yatak daha var, bakın. Şöyle arkaya doğru e, geçeyim. Televizyonu var. Buzdolabı var. E, bir şey soğuk isterseniz. Büyük bir aynası var burada. Ondan sonra efendime söyledim mi? E, duşu var. Duş. Lavabo, tuvalet, fön var. Bu tabii hanımları ilgilendirir. Burada sabunu falan var. Burada da var ama bitmiş. Kontrol etmemişler. Arkadaşlar dün geldiğimde en mühim olan oda temiz miydi? Oda temizdi. Ee, gayet güzel yani. Bir e, şey bulamadım. Temiz olmayan bir şey bulamadım. Şöyle söyleyeyim. Bugün de şansımız var. Hava süper. Evet, gidelim bakalım. Kahvaltı var. Arkadaşlar ücret olarak <clears throat> elli beş euro verdim. Ve kahvaltısı sekiz euro daha. Burada büyük bir dolap var. Gördüğünüz gibi. sekiz euro da kahvaltıya istiyorlar. İsterseniz kahvaltı yapabilirsiniz, isterseniz yapmayabilirsiniz. Ben bir kişi elli beş euro verdim.
Dün akşam burada yemek yedim. Ee, çok lezzetliydi. Kebap çiçi yedim. Onun yanında pomfrit, yani patates, e, salata, çeşitli salata, iki içecek, yirmi altı euro ödedim. Şimdi şöyle aşağı inelim. Burada resepsiyon var. Aşağıda restoran. Burada resepsiyon. Arabaya bakalım duruyor mu? Araba güvenli yerde, her yerde kamera var. Evet, araba karşıda. Hatta buraya da park edebilirdim ama olsun, orada gölgede güzel. Şöyle. Arkadaşlar burası Hotel Nice Oteli. Şimdi biraz sonra bir de öğreneceğim bakalım kedi köpek serbest mi? Onu daha öğrenemedim. Dün resepsiyonda sordum orada çalışan kıza. Ee, Almancası da Türkçesi de yoktu. Çat pat çok az Türkçe konuşuyordu. Flixbus. Evet arkadaşlar, yani e, güzel e, yatağı gerçekten e, nasıl deniyor Türkçe'de, keyifli bir şekilde uyumuşum. Bayağı da dün yoruldum. Arkadaşlar dün canlı yayın yaptık. Beni seyredenler dün e, Avrupa'yı seller götürüyordu. Fena bir şekilde. Hırvatistan'a kadar arkadaşlar yağmur vardı. Ama nasıl yağmur, nasıl yağmur? Çok şiddetli yağmur vardı. Bakalım arabaya bakalım. Geçen sene galiba burada parkta bir arabaya vurup kaçmışlar. Canlı yayında bir arkadaş söyledi. Evet, bizim araba burada duruyor. Biraz sonra yolculuğa devam arkadaşlar. Ben şimdi hemen bir kahvaltı yaptıktan sonra. Dün burada karavanlar vardı. Geldiğimde karavan yemek falan yiyorlardı burada. Onlar hepsi yoluna devam etmiş.
Ama şimdi gelelim e, otele. Memnun kaldım mı? Ben şahsen memnun kaldım. Otel odası temizdi. E, lokantası temizdi. Yemek yedim lokantasında. Garson gayet e, gentleman bir adamdı yani. E, ki yani nasıl söyleyeyim, böyle espri yapan benim gibi birisiydi. Biraz Türkçesi vardı garsonun. Biraz Türkçe, biraz Almanca. E, yemekleri lezzetliydi. Beğendim. Yalnız yirmi altı frank bana biraz tuzlu geldi diyebilirim. Yani Sırbistan'dayız. Belki Sırbistan da böyle pahalı bir ülke. E, yirmi altı frank bana biraz pahalı geldi. Bilmiyorum sizler ne diyorsunuz? Ama otelden memnun kaldım. Bu da Nice Oteli. Yani Nice Oteli'ni merak edenler. Arkadaşlar sezonda burası maalesef dolu oluyormuş. Onu da öğrendim. Ee, oda bulamıyorsunuz. Burada konaklamak istiyorsanız şimdiden odanızı ayırttırmanız lazım. Ve şimdiden ayırttığınız zaman herhalde parasını da ödemeniz lazım. Onu bilmiyorum. Onu e, ayırttırırken e, ins-, e, insan öğrenir tabii. Parasını evvelden. Çünkü e, sıkıntı şu. E, oda ayırttırılıyor. Mesela adam İngil-, İngiltere'den gelecek. Yetişemiyor. Gelmiyor. Ama odasını ayırttırmış oluyor. Ar-, oda boş kalıyor. Evet arkadaşlar, bu görüntülerle hepinize Sırbistan'dan kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Bana şimdi müsaade. Murat Bozdoğan karnını doyurduktan sonra yolcu yoluna gerek. Bir de şöyle kendimi göstereyim. Arkadaşlar en sonunda ne diyorum? Sağlıcakla kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.